Ona dolup Geçen keçip belki de İndi daha körelmeyin yeri yok Ömrüm boyu böyle gelip benim ki Evvelinden biri vardı Biri yok Uzahtaydı beni isteyen ocağlar Yüreğimden gelip geçti sazak Atalıydı, analıydı uşaklar Bizim evde biri vardı, biri yok Gözlerime doldurmuşam yağışı Bir köyneyde çıkarmışam ben kışı Şalvar pençek giyinirdi taytüşüm Mende ise biri vardı buldu yandı yanda yanda Sıkılırdım dost pençeyle yanda Muallime dil tapabilmeyen de Kıymetimin biri vardı Biri yok Kalbim yandı ilk sevgimden eşkimden Dara düştüm ev ummadım hiç kimden meclislerde can deyip can eşiden dostlarından biri vardı, biri yok. Ben orduya neler görüp gitmiştim. yüreği dalıp, yüreği görüp gitmiştim. iki kıza kölül verip gitmiştim. Kayrıdan da biri Uzak gezdi emmi dayı bibiler. Söz arası mane evlen dediler. Nişan için iki şey istediler. Mende ise biri vardı, biri yok. Vah gelecek, bu günü göreceksin. Çok sualla gözünü döyeceksin. Vah göreceksen, özün vereceksen döneceksen biri vardı, biri yok.